Bu silahın diğer Ghost'lara göre özellikle daha az sekme havası verdiğini düşünüyorum. Psikolojik olarak mermilerin çok daha iyi gittiğini düşünüyorum diyorum arkadaşlar. Silahın ucunun vesaire az havaya kalkması olarak düşünüyorum. Bir diğer sebebi de ses efektleri olabilir tabii ki de. Gördüğünüz gibi hani normal silah gibi neredeyse kullanılıyor. Bence bana hak vereceksiniz bu videonun sonuna doğru. Selam, ben geldim. Evet, biliyorsunuz burun ameliyatı olmuştum dostlar. Bir hafta sonra falan sargı çıkacak. Bu süre içerisinde videoları atacağım ve kameralı atacağım. Ama bir süre böyle sargıyla gelecek. Umarım seyir göz zevkinizin içine etmiyorumdur. Markete Fatih Ghost geldi. Bugün Fatih Ghost alacağım. Onu test edeceğiz. Bu arada ciddiyim. Hani evet tabii ki de skinlerin e, silah sekmesinde vesairesine bir etkisi yok ama şimdi arkadaşlar ses olayı olsun, bu tarz etkenler olsun fark ediyor. Silahın sesi, görüntüsü vesaire böyle oynayışı belki daha hırslı oynamanıza sebep oluyor. Belki daha farklı şeylere sebep oluyor. Ben bugün Fatih Ghost alacağım. Ve bence oynayış açısından en istekli oynattıran Ghost'un Fatih Ghost olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bunu göstereceğim. Hazırsanız. Bu arada bakiyeleri Perdeşel'den alıyorum arkadaşlar. İster siz de kullanmak isterseniz alabilirsiniz. Direkt böyle çok kolay bir şekilde girdim. Al dedim. Pinleri göster dedim. Anında kopyaladım. Oyunu üste aldım. Aha burayı açtım. Buraya girdim. Gönder dedim. Lak geldi. Yaptığın alışveriş, yaptığınız alışverişinizin belirli miktarı kadar da bonus kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bonuslarla da bedava alışveriş falan yapabiliyorsunuz. Kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında link var. Bana da destek olmuş olursunuz bu arada. Tabii ki de tercih sizin. Şöyle ufaktan söyleyeyim dedim. Ama yine de haberiniz olsun yani. Açıklamaya linki koydum. Dur, hangisiyle oynayacağız? Bunu aldım. Bence bu versiyonla oynayalım ya. Emin olamıyorum ama sanki bu versiyon iyi gibi arkadaşlar bayağı. Şuradan hemen Ghost'a yapıştıralım seni. Kaplamayı kullan. Yani bu da güzel arkadaşlar. Bu da güzel. Sarı mı? Şu an beyaz mı? Hangisini tercih ediyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ölüm kalım savaşından direkt devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda girdim.
Ölüm kalım savaşı.
Elimize Ghost'umuzu alalım.
Isınma zamanı.
Şimdi bu silahın diğer Ghost'lara göre özellikle daha az sekme havası verdiğini düşünüyorum. Psikolojik olarak mermilerin çok daha iyi gittiğini düşünüyorum. O hissiyat ciddi anlamda verdiğini düşünüyorum arkadaşlar. İzlerken bana zaten hak vereceksiniz. Şu anda da belki veriyorsunuzdur. Bunun sebeplerinden birinin ateş ederken silahın böyle az, silahın ucunun vesaire az havaya kalkması olarak düşünüyorum. Bir diğer sebebi de ses efektleri olabilir tabii ki de. Gördüğünüz gibi hani normal silah gibi neredeyse kullanılıyor. Bence bana hak vereceksiniz bu videonun sonuna doğru. Tabii belki maçta daha az adam vururuz ama önemli değil. Yani karşımızdakiler genel olarak silah var. Aa, bu adam Ghost oynuyor bana karşı. Öldü.
Bazı silahlarda evet psikolojik daha az sekiyor havası var. İster istemez bu havaya bürünüyorsunuz ki bu havaya bürünmek bazı silahlarda arkadaşlar psikolojik olarak daha az sekiyor havası oluyor. Ki bu havaya bürünerek oynamak daha da bir farklı oynatıyor. Emin olun, hani daha özgüvenli oynatıyor. Daha böyle hani az sekiyor bilincinde oynamak fark yaratıyor ufak da olsa. Ama bunların hepsi psikolojik şeyler. Aslında tabii ki de mermiler aynı şekilde gidiyor. Aynı şekilde sekiyor. Ama görünüş açısından psikolojik de olsa etki ediyor. Bunu düşünüyorum. Özellikle bu Ghost'u gördükten sonra yani oyunda tabii ki de zaten alıyordum elime. Markete denk geldiği için almak istedim. Denemek istedim. Sizlere de bu olaydan bahsetmek istedim. Bana ne kadarınız hak verir ne kadarınız vermez bilmiyorum. Ama herkesin bu Ghost'un en iyi Ghost olduğunu söyleyebileceğini düşünüyorum açıkçası. En iyi Ghost'lardan biri olduğunu veya. O ne ya? Herkes makine şu anda. Ne hikmetse. Nice. Evet, oradan oraya seni vuramam ben zaten. Bir de body atmış. Nice. Ah. Neredesin? Güzel. Oğlum sen nasıl öldün bu kadar hızlı? Ah be. Kafasına denk getiremedim. Güzel. Tık tık. Bak tık tık. Tık tık olmadı o. sekiz kill. Bence şu ana kadar silahlara karşı sekiz kill hiç fena değil. Hatta benim zamanında Ghost'ta birinci olmuş olduğum olmuşum da vardı da bu maçta galiba olamayacağız. Ama olsun. Benim asıl anlatmak istediğim olay tamamen sekme konusuyla alakalı. Onları size göstermek istiyorum. Ya kafa attım ama. Hem de iki tane vurdum. Bir tane de değil. Bro sen ne yapıyorsun orada? Seyahat nereye? Güzel. Arkamdan biri geliyor galiba arkadaşlar. Short ile de gelmezsin. Yuh.
Burayı bir tık şanslı galiba. Armut gibi adamın kucağına düştük. Ama yatırdık. Hey sen. Görüşürüz. Oo, gelmedi kafasına. Bence şu an bana hak veriyorsunuzdur ya. Hani bir Ghost versus Ghost falan atabilme olasılığımız olsaydı gerçekten fark yaratacaktım. Ama böyle bile fark oluşturduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu skinin açıkçası.
Ezip geçiyor.
Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Bir yerlerde geziniyor ama tam çözemedim. Ya! O da onu beklemiş. Ben de onu bekliyordum. <laughs> Yok mu ya vurmalık adam? Hello? Geldi.
İndi.
Bak pıt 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 pıt. Bu adam bana döndü valla. Dedim acaba döner mi? Hani bir ihtimal. Güzel.
On öldürme kaldı.
Biri oyunu bitiriyor. Ama olsun. Biz de yirmi kill almışız. Yani yirmi beş otuza falan götürsem fena olmaz. Ah. Kafasına getiremedim.
Beş öldürme kaldı.
Ne? Gerçekten operatör mü aldın? Ayıp ediyorsun. Sky direkt vuruyor ha bu arada. Hiç affetmiyor. Aa yüz on iki. Arkadaşlar Omen'un operatörüne ne kadar öldük?
Bir öldürme kaldı.
Where are you? Merhaba.
Ya sana da vuracağım. Adam geldi. Sen bana pikleyene kadar adam geldi. Neyse. yirmi beş kill gayet okey bence. Evet. Düşüncelerinizi bekliyorum. Skin bayağı iyi bu arada. O- oyundaki benim net favori, açık ara en iyi, en sevdiğim Ghost skin'i. Arkadaşlar onu söyleyebilirim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gözlük takamıyorum bu arada. Bir süre takamayacağım, bilginiz olsun. Lensle idare ediyorum ama lens de çok da böyle yeterli olmuyor açıkçası. Yine bayağı bulanık görmeme sebep oluyor. Ama devam edecek videolar tam gaz. Önümüzdeki günlerde görüşürüz. Bay bay.